Horizon evrenindeki dünyamız nasıl yıkıldı ve yerini robotik dinozorlar nasıl aldı? Evet, belki de yaptığım en zor işlerden biri olacak ama sizlere bu uzun süredir bahsetmek istediğim Horizon serisinin hikayesini anlatmak istiyorum. Bu tabii ki de Zero Dawn ya da diğer içeriklerle alakalı olmayacak. Genel odağımız burada dünya nasıl yıkıldı, ne oldu seri içerisinde sizlere bunları anlatmaya çalışacağım. Ve biliyorum aranızda seriye karşı sıkıcı yorumlar olanlar var. Umarım bu video serisi ilginizi çeker ve düşüncelerinizi bu konuyla alakalı değiştirir diye söyleyebilirim. Başlayalım. Ya aslında o kadar fazla sebep var ki dünyanın yok olması konusunda o dünya içerisinde. Ted Faro'nun üniversiteyi bırakıp kendi şirketini kurması, yapay zeka üstüne yenilendirmeler yapması, glitch olduktan sonra utancından Sobeck'e hemen söylemeyip kendi düzeltmeye çalışması, zaman kaybetmesi, yanlış anlaşılması bu arada. Yani baktığımız zaman çok fazla sebep var. Ted Faro da zeki biri. Yani hatta günümüzde birine benzetmek gerekirse Elon Musk'a benzediğini çok fazla söyleyebiliriz bu konuyla alakalı. Sadece Elon Musk Horizon evrenindeki Ted Faro'ya göre biraz daha yaşlı kalıyor burada. Peki asıl sıkıntı neydi? Ne oldu? Ya da daha önceden yapay zeka hiç kullanılmadı mı? Bu seri içerisinde, yani bu video serisi içerisinde her şeyi öğreneceksiniz. Ted Faro ile başlayalım bu konuyla alakalı. Ted Faro 24 Aralık 2013 yılında Amerika Utah'ta dünyaya geldi. Eğer cidden yaşayan biri ise ironik olarak şu an kendisi dünyamızda ve 11 yaşında. Liseyi bitirdikten sonra Kaliforniya Üniversitesi'ne gitti ama ikinci yılında, yani 2033 yılında koleji bıraktı. Aynı yılda FAS adı altında Faro Otomatik Çözümleri kurdu. Bu şirket ve sahibi önümüzdeki yıllarda hem iyi hem de çok kötü olacak şekilde dünyaya damgasını vuracaktı. Dünyayı kurtaran adamdan dünyayı yok eden adama. 2030 yıllarında daha üniversitedeyken Horizon evreninde gördüğümüz Focus'u tasarladı ve kendisi için bir dönüm noktası olduğunu söyleyebiliriz. Belki de birinci dönüm noktası. Focus'tan sonra FAS cidden patladı diyebiliriz bu noktada. Şirket o kadar büyüdü ve yatırım aldı ki 2040 yılındaki iklim krizine kadar dünyadaki en büyük şirketlerden biri olmayı başardı. Bu zaman dilimi içerisinde Amerika'da doğmuş en zeki insanlardan biri olan genç, akıllı ve çalışkan Dr. Elizabeth Sobeck'i de işe almış oldu. Bizzat Faro kendi aldı. Burada Sobeck'in hikayesine de biraz değinmemiz gerekiyor. Sobeck o kadar zekiydi ki okulları neredeyse ikişer ikişer atlıyordu ve hepsinde derece sahibi oluyordu. 11 Mart 2020 yılında Carson şehri yakınlarında dünyaya geldi Sobeck. Amerika'nın geleceği olarak bakıyordu kendisine. 13 yaşında üniversiteye girdi. 16 yaşında yüksek bir dereceyle üniversiteden mezun oldu. Bölümü ise tahmin edeceğiniz üzere fizik ve bilgisayar mühendisliğiydi.
16 yaşında doktor unvanını almak için çabaladı ve 20 yaşında yapılabilecek her akademik dereceyi ve unvanı almıştı. Mezun olduktan bir yıl sonra, yani bir yıl içerisinde Faro'nun kişisel olarak gözüne çarptı ve Ted onu direkt olarak kendi şirketinde işe aldı. Sobeck orada da durmadı. 2 yıl içerisinde çalışkanlığıyla şirket içerisindeki uzman mühendis unvanını almış oldu. Şirketteki Faro'dan sonra en yetkili kişiydi kendisi. 8 yıl boyunca Faro adına çalıştı ve projesi yeşil robotlardı. Dünyada olmuş olan iklim krizi ve atık krizine karşı kendi kendini düzeltebilen ve yenileyebilen bir robot stili. Ama 2048 yılında Faro ile konuşarak işten ayrılma kararı aldı ve kendi şirketi olan Miriam Teknolojilerini kurmuş oldu. Detayları tabii ki de farklı video içerisinde vereceğim ama Faro'nun hikayesine geri dönmeliyiz burada. Faro 2040 yıllarının sonuna doğru dünyayı kurtaran adam olarak anılıyordu. Nedeni ise şu: aniden gelen haberlere göre dünyanın aktif olarak yaşamını sürdüren birkaç tane süper volkanlarından biri olan Yellowstone patlamanın eşiğine gelmişti. Finansal olarak ve işçi olarak Project Firebreak'e destek sağladı. Onun çabaları sayesinde Project Firebreak başarıyla sonuçlandı. Horizon Zero Dawn DLC'si olan Frozen Wilds'ın da konusudur kendisi. Oynamanızı tavsiye ederim, daha detaylı bilgi öğrenmek istiyorsanız. 2048 yılında ise şirketin yönü tamamen değiştirildi neredeyse. Daha önce biraz daha iklimle alakalı, yeşil projelerle alakalı, dünyanın kendini yenileyebilen projelerle alakalı çoğu içeriği yürütüyordu ama askeri pazara girme kararı aldı. Orada 2053 yılına kadar askeri robot üretimiyle dünyadaki en zengin kişi oldu ve satışlardan sonra dünyanın ilk trilyonisti olmuş oldu. Sobeck'in Faro'nun yanından ayrılma sebebi de buydu aslında. Sobeck askeri piyasaya girmenin bir hata olduğunu düşünüyordu ama bir kere karar Faro tarafından verilmişti. Sobeck robotları tasarlayan arkadaki kişiydi ama asıl işinden ayrılmış oldu. Faro, Chariot adı altında 3 çeşit yeni yapay zeka ile yapılmış, kendi kararlarını verebilen ve kaynak olarak doğal her şeyi kullanan robot dizilimini dünyaya duyurdu. İroni aslında değil mi baktığımız zaman burada? Dünyanın geleceği bu 3 tane robot dizilimin üzerindeydi. Scarab, Kopeş ve korkutucu daha kadar büyük olan Horus Titan'ı. Şu an görüntüsünü karşılaştırma olarak veriyorum sizlere. Bunun gerçek olduğunu düşünsenize. Dağlarda bunlardan olsa düşünmek bile korkutucu. Bu robotlar daha önce yapılmış robotlardan farklıydı. Çünkü içerisinde hücre gibi küçük yapılar vardı. Bu da robotun kendi başına çoğu konuda karar vermesine olanak sağlıyordu. Ama kontrol tabii ki de Faro'daydı. Yani en azından kendisi öyle sanıyordu. Her şey ne olduysa 2064 yılındaki Glitch yüzünden olmuş oldu. İlk videomuzu da burada sonlandırmak istiyorum aslında. Yani biraz böyle heyecanlı bir yerde bırakalım da ikinci seriye de biraz ilgi gösterirsiniz umarım diye böyle yapıyorum. Çünkü benim için de biraz editleme konusu zor olacak burada. Onu da düşündüğümden, yani iki şekilde düşünüyorum. Bir de seriye olacak olan ilginizi de bu konuda merak ediyorum. Yani biliyorum çoğunuz zaten videonun sonuna kadar izlemeyecek ya da işte ya bu Horizon serisinin hikayesi mehtir falan filan diyecek. Biliyorum, onun için aslında uzatmak istemedim. Yani bakacağız. Sizlerin kararına, izlenme oranlarına göre, işte devam ve eksiklik oranına göre serinin devamını çekeceğim ama ilk bölüm biraz böyle bakalım kimin ilgisi var bu konuyla alakalı, işte kim konuyla alakalı daha fazla bilgi öğrenmek istiyor, onu bir öğrenmek isterim. Yorumlar kısmında mutlaka videonun sonuna kadar gelmişseniz beni bir hatırlatın. Ben de orada işte buradaydım, sonuna kadar izledim tarzında ve işte konuyla alakalı görüşlerinizi belli edin. Yorumlar kısmında bu konuyla alakalı sohbet edebiliriz. İlginizi çektim yorumlar kısmında lütfen cevaplamayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.